Sas Bey'in faniler gibi yaşayalım felsefesi yüzünden her gün şu şeyleri giymekten nefret ediyorum. Ne olurdu onlar da diğer faniler gibi şatolarda yaşasalardı. Neyse biz işimize bakalım. Fanileri de uyandırmak lazım. Hadi bakalım Cem Bey, sabah oldu, kahvaltı hazır.
Tamam Firuze abla.
Okul formanız da yıkandı, temizlendi, ütülendi. O da hazır.
Firuze abla, her gün şu rahatsız şeyi giymek zorunda mıyım?
Evet, zorundasın. Sihirli sabahlar kızlar.
Sihirli sabahlar Firuze abla.
Hadi bakalım ellerinizi yüzünüzü yıkayın doğru kahvaltıya. Sadık Hanım. Betüş Bey. Betüş Bey. Sadık Hanım. Of, iyisi sihirle uyandırmak.
Aa Firuzeciğim, çocuklar nerede?
Banyodalardır, gelirler şimdi.
<laughs> Evet hayatım.